Voice of Car kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz arabamız 2011 model Land Rover'ın Range Rover Vogue modeli. Aracımız dizel motor ünitesine sahip 3.8'lik inanılmaz bir motor kaputun altında yatıyor. Range Rover zaten hepimizin bildiği üzere SUV modelinde, SUV'de, Jeep'lerde premium segmentte liderlik konumunu uzun yıllardır devam ettiriyor. Bu araçta aslında Land Rover'lar arazi araçları üretiyorlar ama bu araba tamamen premium bir araç olarak üretilmiş. Benim nezdimde, benim görüşüm zaten arabada bunu size hissettiriyor. Arabada bindiğinizde bir önceki videomda da bahsetmiştim Infiniti videosunda. Gemi kullanıyorsunuz gibi yüksekten gidiyorsunuz ve o size inanılmaz bir güven veriyor arkadaşlar. Ben bu arabada da bu güven hissini aldım ve çok keyifli bir yolculuk yapıyorum. Arabayı şu an asfaltta kullanıyorum. Biraz sonra hafif bir araziye gireceğim. Orada da sizler için deneyeceğim. Ve orada da yine inanılmaz derecede güzel olacağına eminim. Aracımızda hayalet göstergemiz var. Otomatik bir şanzımanımız var. Ve direksiyonumuzda yine Vogue modeli olması sebebiyle gırtlağına kadar dolu arkadaşlar. Arabanın hissi gerçekten güzel. Yani böyle bir araba kullanmak insana kendini iyi hissettiriyor arkadaşlar. Yüksekten gidiyorsunuz. Şu an trafikte baktığımda diğer arabaların tamamı benim kaput hizamda gibi duruyor. Bu da sizin yukarıda olmanız sebebiyle yola da hakimsiniz. Yani ben aslında çok uzun boylu biri değilim. Boyum 1.72 ama bu arabaya bindiğimde kendimi böyle çok yukarıdan görüyor gibi hissediyorum. Bu da aslında sürüş konforunu da arttırıyor, sürüş güvenliğini de arttırıyor. Yani yukarıdan araç kullanmakla o yerde çok yakın arabalar kullanmak arasında inanılmaz bir close var. Ben bu arabalarda çok kullandım. Şimdi bunu da kullanıyorum. Aradaki farkı sizlere ifade edebilirim. Bu tarz arabaları kullanmak gerçekten çok daha keyifli ve çok daha güvenli arkadaşlar. Arabanın asfaltta gidişi inanılmaz derecede güzel. Bakın o büyük lastiklere rağmen, büyük kütleye rağmen sizi kesinlikle rahatsız etmiyor. Çok keyifli bir yolculuk yapmanıza olanak sağlıyor. Araba dışarıdan göründüğü gibi böyle küt bir hatlara sahip ama öyle küt hisler vermiyor. Gayet yumuşak, gayet konforlu sürüş yapmanıza olanak sağlıyor arkadaşlar.
The surface deeper, want it all surrounding, feel it deeper.
Shining through. Shining through. Shining through.
Arkadaşlar, aracımızın iç tasarımı gayet güzel. Direksiyonumuz dolu. Yine araba büyük olması sebebiyle bu tarafta klima ünitelerimiz var. Buradan klimamızın dijital değil bu arada ama çift yönlü klimamız var. Buradan analog şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan derecemizi ayarlayabiliyoruz. Buradan fan hızımızı ayarlayabiliyoruz. Buradan koltuk ısıtmamızı hem açıp hem derecesini ayarlayabiliyoruz. Burada aracımızın ESP'si var. Burada park asistanımız var. Park sensörümüzü açıp kapatabiliyoruz. Buradan bagajımızı açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Start stopumuz burada. Start stopu çalıştırmak için biraz uzun basmanız gerekiyor. Ve fren pedalına biraz daha sert basmanız gerekiyor diğer arabalara nazaran. Yani dediğim gibi arabanın çok fazla teknik verilerinden size bahsetmeyeceğim. Bu araba 2011 model olması sebebiyle artık bu arabayla ilgilenen arkadaşlarımızın tamamı bu arabanın bütün teknik verilerine hakimler. Ben biraz daha arabanın sürüş izlenimlerinden size bahsedeceğim demiştim. Düz yolda aracımızı test ettik. Şimdi bir de hafif bir araziye girelim. Orada sizler için arabanın sürüş izlenimlerinden bahsedeyim arkadaşlar. Bu arada arabamızın vites geçişleri gayet güzel. Hiçbir şekilde hissettirmiyor. Dönüş çapı da yine iyi. Böyle kütlede bir arabayı çevirmek için gerçekten bu tura sahip olması gerekiyordu ve Range Rover mühendisleri bunu çok güzel ayarlamışlar. Dışarıdan baktığımızda gayet büyük bir kütle. Yani bu kütleyi çevirmek, hareket ettirmek bu jantlarla, bu lastiklerle biraz zor gözüküyor ama bunu çok güzel bir şekilde başarmışlar. Aracımızın fren sistemi biraz bana zayıf geldi. Ama o da aslında zayıf değil. Bu kütlede bir arabayı durdurabilmesi için öyle bir tepki vermesi gerekiyor. Fren pedalı biraz ağır arkadaşlar. Bu arabalar çok sürat arabaları değil ama yine bu arabayla süratli bir yolculuk yapabilirsiniz. Yine Infiniti videomda da bahsetmiş olduğum gibi motor sesi çok güzel, çok keyifli bir motor sesi var bu arabada da. Yine hızlanması gayet iyi. Gaz pedalına bastığınızda araba kesinlikle sizi üzmüyor. Ama yanal rüzgarları biraz alıyorsunuz 100 kilometrenin üstüne çıktığınızda. O da gayet normal arkadaşlar. Aracın tasarımı dediğim gibi tamamen küp bir tasarıma sahip ve dikiz aynaları baya baya büyük. Bu sebepten dolayı yanal rüzgarları biraz alıyorsunuz ama sunroof'ta herhangi bir rüzgar sesi duymadım arabayla ilgili. Aracımızın tavanı çok güzel bir alkantarayla kaplanmış. O da arabaya ayrı bir his katıyor. Ben genel olarak arabanın kullanımını beğendim arkadaşlar. Ön cama varana kadar aracımızda Isıtma var, rezidans var. Bu arabayla ağır arazi şartlarında kullanamazsınız ama hafif arazide ve kış aylarında, kış şartlarında bu araba sizi çok memnun edecektir. Bu arabanın yürütme maliyetleri hepimizin bildiği üzere biraz ağır. Bu arabayı alacak olan arkadaşlar iyi araştırmaları gerekiyor. Çünkü bazı durumlarda kupayı komple kaldırıp o şekilde müdahale edilmesi gerektiği durumlar oluyor. Bununla ilgili de YouTube'da çok güzel video çeken arkadaşlar var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Eğer bu arabayı almayı düşünüyorsanız gerçek anlamda bu arabayı araştırıp almanızı önemli tavsiye ederim. Çünkü sıradan bir araba değil arkadaşlar. Bu arabayı alacaksanız eğer bazı şeyleri göze almanız mutlaka gerekiyor. Tabii ki bu his çok güzel. Herkes ister böyle bir arabaya sahip olmak. Ama dediğim gibi aldıktan sonrası çok önemli. Bir şekilde araba alınabilir, para biriktirebilirsiniz, kredi çekebilirsiniz, alırsınız ama yine üstüne bastırarak söylüyorum. Aldıktan sonra yürütme maliyetlerini göz önünde bulundurarak bu arabaları alabiliyorsanız gönül rahatlığıyla alın. Bu hissi mutlaka yaşayın arkadaşlar. Aracımızın ses sistemi Harman Kardon, çok başarılı bir ses sistemi var. Şimdi ben açacağım ama videodan bu çok belli olmuyor. Ondan dolayı boştan yere konuyu da uzatmaya gerek yok. Harman Kardon inanılmaz derecede güzel bir ses sistemi bu araba için tasarlamış ve yapmış. Ben çok beğendim ses sistemini. Dediğim gibi arabanın frenleri biraz normal arabalara, binek arabalara göre biraz sert. O da tabii hani bu kütleyi bir anda böyle durdurmak kolay değil. Aracımız 4 disk fren olmasına rağmen biraz zorluyor arkadaşlar. Bu taraftaki zaten buralarda kol dayamamız var. Aynı zamanda buraya da bir kol dayama yapmışlar ve gerçekten çok büyük bir saklama alanı var arkadaşlar. İki gözlü, burada yine kartlarınızı ve cep telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan var. Burada da bayağı büyük ve derin bir şekilde aynı zamanda burada USB girişimiz var. iPod bağlantımız var. Bir tane de çakmaklık girişimiz var arkadaşlar. Arabada her şey düşünülmüş. Her şey çok güzel konumlandırılmış. Yani koyulan tuşların yeri dahi bence çok güzel şekilde konumlandırılmış. Çok güzel düşünülmüş arkadaşlar. Her şeye çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ben aslında arabaları böyle bindiğim zaman çok beğenmem ama bu arabayı da gerçekten beğendim. Ondan dolayı da sürekli vurguluyorum arkadaşlar beğendiğimi. Zaten bende bir Range Rover hayranlığı vardı. Bu arabada şu an onu iyice taçlandırdı arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Araba D modunda beklerken sürekli gitmek istiyor. Yani ayağınızı gaz pedalından çektiğiniz anda da tepkiyi alıyor. Auto hold o yıllarda olmadığından dolayı Kullanılmamış. Auto hold bu arabada mutlaka olması gereken özelliklerin başında bence yer alması gerekiyormuş. Çünkü gerçekten bu gaz fren pedalına bu şekilde basmak belli bir süre sonra ayağınızı yoruyor. Arabanın koltuk mesafesi gayet güzel. Dizlerinizin altına kadar geliyor. Yan taraftaki yanal destekler de sizi çok güzel şekilde sarıyor. Koltuğa oturduğunuzda hem yüksek hem konforlu hem yanal destekleri çok iyi virajda, çünkü bu araba gerçekten yatıyor arkadaşlar. Yattığı zaman da bu yanal destekler sizi çok güzel şekilde destekliyor. Şuradan şimdi çok kısa bir araziye girelim arkadaşlar. Yani çok arazide değil ama biraz toprak bir yol. Şimdi oradaki izlenimlerimi sizinle paylaşacağım. Şöyle bakın, şimdi toprak bir yola girdiğimde, evet, yani araba inanılmaz derecede yumuşak, absorbe ediyor. Yani normal bir arabayla buraya girmiş olsanız böyle takır tukur alır. Tabi diyeceksiniz ki abi Range, ama Range'in yine söylüyorum bu kütleye ile buralara girdiğinde daha böyle sert tepkiler vermesini bekliyorsunuz ama bence gayet iyi şekilde sönümlüyor arkadaşlar. Gayet iyi. Çok başarılı. Çok başarılı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu video böyle çok fazla bu arabanın teknik verilerini anlatacağım bir video değildi. Vlog çekimlerimden bir tanesiydi. Çok keyifli bir vlog çekimi oldu bence. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videomu beğenin, paylaşın ve kanalıma abone olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Abdullah Oral. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Getting lost in memories, they surface deep.